Arkadaşlar hepinize yeni bir Truck Simulator Ultimate videosundan selamun aleyküm. Evet arkadaşlar, şimdi başlıkta da bildiğiniz gibi baba şeyde Truck Simulator Ultimate'de Tofaş Şahin modunu açtık, tamam mı? Hemen şimdi ilk başta bunu nasıl indireceğimizi göstereceğim arkadaşlar size. Şimdi şuradan ekle diyoruz baba. Dur. DLC indir, DLC indir diyoruz arkadaşlar. Bakın. Buradan şimdi hepsi şöyle geliyor arkadaşlar, bakın. Burada Audi var, polis var. Tamam mı? Mesela ne varmış burada? Passat polis arabası var. Passat Alman olan var. İşte ne bileyim Şerif var. Traktör var. Bunlar zaten hepsini buradan URL'yi kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Buradan bakın, copy URL yazıyor. Onu kopyalayıp ondan sonra indir dedikten sonra şuraya URL'yi ekliyorsunuz arkadaşlar. Ekle dedikten sonra ekleniyor. Hemen şimdi lafı daha fazla uzatmadan yanlış girdik. Bir dakika. <clears throat> Şimdi hemen baba şöyle tekrardan geleyim arkadaşlar. Heh. Online'da, tamam mı? Şöyle bakın, servere giriyorum arkadaşlar. Şimdi Tofaş Şahin'imize biraz böyle drift atacağız. Biraz böyle hız denemesi yapacağız arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle serbest sürüş modunda girdim. Bakalım nasıl bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Şöyle baba sesini açalım bir. Ses yanar. Sesi güzel. Evet. Bakın arkadaşlar, şimdi drift atacağım şöyle. Yanar baba. Evet. Şurada bir takım otobüsler var. Evet. Şuralara neymiş? Buralara girebiliyoruz mu? Giremiyoruz, tamam. Şöyle bir geri geri yapalım. Of of of, yanar. Şimdi sıfır çizeceğim arkadaşlar, bir dakika. Bakın geri geri sıfır çizeceğim, bak baba. <laughs> Geri geri sıfır nasıl çizilir? Evet. Yeter bu kadar. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle, burada bir şey yok. Ama drift atıyorum ha. Kornası da mermi. Nasıl sıfır çiziyorum ama. Biraz şöyle yanlama manlama. Birazdan hız testi yapacağız arkadaşlar. Tamam mı? Evet.
Şimdi şeyi kapattım. Drift modunu kapattım. Bakalım şu bayırlarda falan bir deneyeceğiz arkadaşlar. Nasıl gidiyor? Baba yanar. Şöyle 130'dayız şu an. Biraz böyle şehir gezmesi. Ve niye kimse yok lan? Virajları nasıl alıyorum ben? Yanar. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle, ne oldu lan? Ha, bir de şöyle içini göstereceğim ben size. Şöyle silecekler baba. Gayet güzel. Dur baba dur, sakin. Nereye girdik lan? Şuradan çıkalım baba. Burası sıkıntılı. Pizzacı mizzacı var burada. Dur bakayım. Evet. Yine şurada bir otobüs var. Bunlar yok, sahte. Şuradan yakıt alalım. Mazot dolumu yapılıyor. Evet. Şimdi şurada bir şeyler belirdi. Abari yanar. Ya. Sürüşe bak. İnşallah bir yere dolmak dolduk. Baba böyle süremek ya. Aha, şak şak oyuna katıl diyor. Tövbe estağfurullah. Şuradan bir dönmemiz yok mu? Ya. Baba baba baba. Bakın şimdi arkadaşlar. Üf. Bir de şöyle döneyim. Aleykümselam. Dur baba geliyorum, bekle. Neredesin lan? Aha dur şurada. Geldim.
Geldim başkanım, dur. Sen neredesin lan? Sen niye kaçıyorsun ki? Evet. Sen neredesin? Ha, şuradasın sen. Ne? Sen neredesin ya? Şurada, ha burada. Şöyle bir dönüş. Nah, birini daha yakaladım arkadaşlar. Bu kimmiş? Bu da BMW'ci. Baba bak, kavşakta dönüyorum arkadaşlar şimdi. Yana. Lan lan dönemedik. Evet. Dur lan, bekle lan. Gel, yarışıyor mu? Nereye gitti ki la o? Yarışacaktım gitti la. Aha. Aha. Evet. Evet arkadaşlar, arabayı yıkadım şimdi. Baba baba. Ana neler varmış lan. Evet abi, yıkattık arabayı. Devam. Bak lan, vallahi güzel şeyler varmış. Markete girebiliyor mu? Yok. Nereymiş bu, Opet mi? <laughs> Opet'e geldik arkadaşlar. Şöyle bir dönüş. Üf. Şöyle arkadaşlar şimdi düz bir yol bulabilirsem bak şuradan çıkacağım şimdi. Şurada düz bir yol var. Hız denemesi yapıp baba burada bırakacağım ya. Evet. Şöyle içine geçtim arkadaşlar. Evet abi, hız denemesi yapıyoruz. Ondan sonra burada bırakıyorum. Bakalım en son kaçı görecek. 133, 134 gidiyoruz. Evet. Son sürat gidiyorum arkadaşlar. Son sürat. Yol tutuş falan da iyi ha bu arada.
Evet abi. 153, 155. Kesiciye neye de giriyor lan? Bak. Ana. 158, 159. Dümdüz yol baba. Ah git ya. 165. 168, 169. Evet arkadaşlar. 171. Dümdüz yol. Ah git ya. Evet abi. Kimmiş bu? SA. Aleykümselam. Reis. 172 arkadaşlar. 173. 174 baba. 175. Sileceğimiz niye açık bu arada? Sileceği kapat. Heh. 177. 180'di. 179'u görüyor en son. Evet arkadaşlar. Bir de fren testi yapalım. Evet. Evet arkadaşlar, Tofaş şimdi gördük baba. En son 180 km hız yaptı. Fena da drift attık. Şimdi buna çok güzel bir modifiye düşünüyorum arkadaşlar. Diğer videoda inşallah modifiye yapmayı düşünüyorum. Bakalım nasıl modifiye gelecek. ÇAPAR GAME kanalını takipte kalın. Şimdilik videoyu burada sonlandırıyorum. Allah'a emanet olun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Hayırlı iftarlar dilerim. Allah'a emanet olun.